Efendim Ne Var Ne Yok hoş geldiniz. Araştırmacı yazar Koray Kamacı ile birlikteyiz. Ermenistan sadece yirmi dört saat dayanabildi Azerbaycan ve Türkiye'ye karşı, Türk'ün gücüne karşı sadece yirmi dört saat sürdü.
Evet. Çok bile dayandı. Aynen öyle.
Ee, ne oldu? Neden oradan çıktı? Yani bu çatışmaların kaynağı neydi Koray Kamacı?
Bu çatışmaların kaynağı Karabağ Savaşı'ndan sonra özellikle bir Türk kapısı olarak bilinen orta koridoru da müthiş derecede o Çin'in bir kuşak bir yol projesi orta koridoru destek besleyecek olan Zengezur koridorudur.
Evet.
Bakın Zengezur, sadece bu Megri'den bahsetmiyorum. Burada böyle gözüküyor ama kamera alırsa Zengezur, Zengezur büyük bir yer, geniş bir yer.
Yakından görelim arkadaşlar.
Sadece bura olarak algılamasınlar. Şimdi Zengezur koridoru diye bir yer var. Sürekli Türkiye Cumhuriyeti zaman zaman dile getiriyor. Azerbaycan dile getiriyor. Zengezur koridorunun açılması diye Türk dünyasını birleştirecek bir kapı konumunda çok önemli bir yer Zengezur koridoru.
Evet.
Zengezur koridorunda istemeyen bölgede iki tane devlet var, çok önemli bölgede. Geniş olarak demiyorum. Sadece bölgede. İki devlet var. Kim bunlar? Biri Ermenistan, çok enteresan. Biri de İran. İran da istemiyor. Şimdi bütün bu çatışmaların kaynağı sürekli işte Hankendi tarafında efendim e, Ermeni e, grupların saldırıları vesaire.
Yani şurası Hankendi.
Hepsi Hankendi.
Şöyle söyleyelim.
Şu an Hankendi de bizim.
Şuşa'yı, Fuzuli'yi ilk bu ikinci Karabağ Savaşı'nda zaten Azerbaycan almıştı.
Evet. Bu arada Hankendi de bizim.
Hankendi bizim.
Şu anda bizim. Hankendi Azerbaycan'dır.
Evet.
Buradan da söyleyelim.
Artık aldık.
Evet.
Ya burada ayrılıkçı güçler mi vardı? Ermenistan iddiası o yani.
Bir video var ama bilmiyorum, belki verirler montajda. Hani Sayın Cumhurbaşkanı e, Karabağ Savaşı'ndan sonra gidiyor ya, Aliyev'le konuşuyor.
Dün, dün vardı arkadaşlar çekerken hani Sayın Cumhurbaşkanı'na Sayın Aliyev'in bir görüntüsü var.
He. Otel burada mı diyor. Otel iki dağın arasından bahsediyor.
Evet. Evet.
Otel burada mı diyor.
Hankendi'yi gösteriyor.
Heh, Aliyev ne diyor? Gülüyor orada. Diyor ki orada da olacak inşallah.
İnşallah.
Heh, şimdi oraya da e, Allah'ın izniyle Hankendi'de Azerbaycan'ın.
Yani zaten işgal edilmiş yerlerde Ermenistan tarafından.
Tabii. Şimdi asıl mevzu ne biliyor musun? Bak Hankendi, Laçin koridoru veya Şuşa değil. Diğer. Asıl mevzu Zengezur. Zengezur'u alırsa buradan Türk kapısı dediğimiz Türk ve Türk dünyasına açılacak. Türkiye'nin diğer Türk devletlerinin dünyasına açılacak ve orta koridoru besleyecek kapı açılacak. Bu kapının açılmasını neden İran istemiyor? Ermenistan'la sınırı gidecek.
Diyorlar ki İran'ın Kafkasya ile bağlantısı kopacak diyorlar.
Ermenistan'la sınırı gidecek.
Evet.
Diğer bir husus, Ermenistan eğer bunu açarsa Ermenistan bu anlamda Zengezur koridorundaki hakimiyetini ve İran'la olan sınırını kaybedecek. O da Orta Doğu açılan kapısı Ermenistan'a göre. Ama Zengezur zaten Azerbaycan'ındı. Biz bunu anlatamıyoruz. Sovyetler döneminde Sovyetler gitmiş bunu alıp Ermenistan'a bırakmış. Azerbaycan'dan alıyor Sovyetler döneminde, Ermenistan'a bırakıyor. Yani aslında zaten Ermenistan'ın kendi toprağı ya. Hani millet şey zannediyor. Ermenistan'ın toprağını alma.
Hayır.
Kardeşim Azerbaycan'ın toprağı.
Ermenistan'ın işgal ettiği yerler.
Can Azerbaycan'ın toprağı olan Zengezur koridoruna Azerbaycan'ın sahip çıkması kadar doğal bir durum yok. Türkiye de bunu destekliyor. Eğer bu koridor açılırsa Bakü-Tiflis o Kars demiryolu var ya güzergahı. Demiryolu güzergahını da besleyecek. Bak bir daha altını çiziyorum. Çin'in bir kuşak bir yol projesindeki orta koridoru besleyecek bir güzergah olacak. Hmm. Bu çok önemli. E tabii İran bunu niye istemiyor? İran'ın hala bir umudu daha var. Güney koridor. Güney koridor biliyorsun İran'ı daha fazla içine alıyor. Güney koridorun daha çok etkin hale getirilmesini istiyor ama bu olmayacak. Ya İran burada biraz e, itidalli davranması lazım şu anlamda. Ya buradan Türkiye, Azerbaycan kazanırsa sen de kazanırsın. Aslında sen de dolaylı yönden bu cephenin içine dahilsin. Dahilsin.
Peki bu yirmi dört saat süren olayda Rusya dedi ki biz müdahale etmiyoruz.
Rusya öncesinde nota verdi.
Zaten Ermenistan'la Rusya arası gergin.
Tabii. E Sayın Putin açıklama yaptı. Müthiş bir açıklama. Ya dedi Paşinyan sen Karabağ'ın Azerbaycan'a ait olduğunu imzaladın. İmza attın. Paşinyan da çok etkisiz sıfır eleman. Darbe oluyordu dün gece. Paşinyan'a darbe girişimi oldu.
Ya o acaba iddia, yani Paşinyan'ın böyle bir iddiası var da acaba kendi etrafına güç almak için mi böyle bir iddia ortaya attı yoksa evet.
Heh. Oldu. Darbe olayını mı? Hayır, askerden şey Ermenistan Genelkurmay'ından muhtıra verildi.
Ultimatom var yani diyorsun.
Tabii ultimatom verildi. Paşinyan da zor durumda. Yani dua etsin ki buradaki Ermeniler e, şey oldu. Beyaz bayrak çekti, teslim oldu. Yoksa Paşinyan herhalde bir kırk sekiz saat daha devam etse Paşinyan dayanamaz.
Ya Paşinyan'la ilgili benim için en büyük anılardan biri Sayın Cumhurbaşkanı'nın göreve başlama töreninde külliyedeki törendeydim.
Heh. E, oradaydın sen de.
Ee, Aliyev en önde, ensesini görecek şekilde Paşinyan'ın arkasına oturtulmuş olduğunu gördüm. Paşinyan'la da ufak bir konuşma fırsatı bulabilmiştim. Ee, orada herhalde çok büyük bir ders verildi diye düşünüyordum ama galiba ders almamış Paşinyan.
Neden ders almadı? İki tane sebep var. Bir, bugün bugün ne günlerden? yirmi Eylül. Yani yirmi Eylül'de çekiyoruz bu videoyu. Bilmiyorum ne zaman yayınlanacak.
Evet.
yirmi bugün mü?
Bugün yayınlanacak. Hı hı.
Ha bak bugün. Bugün çok önemli bir tatbikat bitti Kafkasya'da. Amerika'nın Ermenistan'la yaptığı bir tatbikat var. Bugün bitti. on gün sürdü. on Eylül'de başladı. Bugün yirmi Eylül bitti. Tatbikat şu sıralarda bitti. Ne tatbikatı? Eagle Partner iki bin yirmi üç tatbikatı. Bu tatbikat Ermenistan için Rusya'nın özellikle Ermenistan'a karşı bu anlamda hem sessiz kalması hem de daha fazla Azerbaycan'ı desteklemesine meydan verdi. Niye? E çünkü Rusya bununla alakalı Ermenistan'a nota verdi. Sen ne yapıyorsun dedi Amerikan askerini. Ukrayna'nın durumu ortada. Geçmişte Gürcistan denedi Saakaşvili döneminde. En son Saakaşvili ağlıyordu. E şimdi Ermenistan sen neyine güveniyorsun? Yine Amerika'nın, bak yine Amerika. Nerede bir Amerika Birleşik Milletleri? Orada kan gözyaşı. Yine Amerika gitti. Orada şu an Amerikan askerleriyle tatbikat şu sıralar bitti. Ve çok enteresan, Ermenistan Rusya'nın notasını göze alarak tatbikatı yaptı. Bak bu çok önemli. Bu Ermenistan'a bir şey sağladı. Böyle ben saldırırım arkamda Amerika var mantığı. İki, Günter Fehlinger vardı. Önceki videolarda söylemiştik ya, NATO'nun genişlemeden sorumlu komite başkanı.
Evet.
Günter Fehlinger bu olaylar olmadan kısa bir süre önce, üç dört gün önce Ermenistan'ı NATO'ya çağırdı. Ermenistan'a çağrıda bulunuyoruz. Gelin NATO'ya katılın diye.
Şimdi Ermenistan bu iki olaydan dolayı zaten bütün okları gözüne aldı, ya çekti, üstüne çekti. Rusya nitekim bu anlamda sessiz kaldı. Azerbaycan da bunu tabii ki değerlendirdi. Çünkü Azerbaycan'a karşı da irili ufaklı saldırılar vardı.
yedi polis şehit oldu en son.
Şehit oldu. Allah rahmet eylesin şehitlerimize. O yüzden Azerbaycan da gereğini yaptı. Operasyonu başlattı. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı da Birleşmiş Milletler'de ne dedi? Karabağ Azerbaycan'dır. Net bir şekilde ortaya koydu.
Dediğim video geldi. Arkadaşlar sesini açın bunun.
Evet.
Sesini açın.
Orada da olacak. İnşallah. Dağın arasında. Orası Hankendi. Hankendi. Otel orada mı? Yok, hayır hayır o. Orada da olacak.
Orada da olacak diyor.
Hankendi de şu anda Azerbaycan.
Sayın Cumhurbaşkanı inşallah diyor.
Hankendi de şu an Azerbaycan'da.
Evet. Bu geçen seneki görüşmeydi.
Evet.
Ee, geçen senede bir senede Hankendi yeniden Azerbaycan'a katılmış oldu.
Bundan sonrasına dikkat çekeyim kısa.
Tabii.
Bundan sonrasına dikkat çekeyim mi hocam? Türker Hocam.
Tabii tabii tabii.
Zengezur koridoru müjdesi de verildiği an, bak Zengezur koridoru müjdesi de verildiği an, ondan sonra sen iki devletin işbirliklerinin o işte meşhur koridordaki hareketliliğini izle. Müthiş bir hareketlilik sağlayacak. Türk dünyasına açılan kapı Zengezur, o açılamaz denilen.
Yani şöyle mi gelecek? Şuradan mı geçecek o zaman?
Tabii şimdi Nahçıvan üzerinden, Nahçıvan zaten Azerbaycan, buradan devam edecek. Şu Megri çok kısa, hani demir yolu var ya, demir yolunun geçtiği yer, karayolu buradan geçiyor. Şimdi Çin'in bir kuşak bir yol projesinin demir yolu güzergahı iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılında bitiyor. E sonradan karayolu da eklenecek buna. E sonra alttan güneyden kalkınma yolu var deniz yoluyla. Irak şimdi Suriye gitti ya Esad. O da buradan şey yapacak. Yani büyük bir e, enerji ticareti, büyük bir efendim diğer anlamda ticaretin geliştiği bir ortam göreceğiz. Bak bu çok önemli. Buna Türkiye jeopolitiğini kullanarak buna hem Türkiye'nin ihtiyacı var hem de diğer ülkelerin de ihtiyacı var. Avrupa'da biraz akıllı olsun. Yani bütün hepsi burada. Doğalgaz burada enerji anlamında veya diğer hususların hepsi buradan geliyor. Çin bu anlamda besliyor bu koridoru. Bu çok önemli. Ve Çin de diyor ki ya bu diyor şeytan, yeni dünya düzeni dediğimiz hani bir dünya düzeni var ya şu an hala mevcut devam eden güya sömürü dünya düzeni. Amerika ve işte o Atlantik kafası batıcıların kurduğu. Çin açık açık nerede biliyor musun? Wang Yi. Kim Wang Yi? Çin Dışişleri Bakanı. Bizim kurduğumuz dünya düzeni adil dünya düzeni dedi. Herkesin kazanacağı dünya düzeni dedi. Ve Çin şu an buna gayret ediyor. Afrika'yı uyandırdı. Türkiye, Rusya, Çin Afrika'yı uyandırdı. Uyandı Afrika. Ne oldu Avrupa şimdi? Hadi Fransa altın rezervi bakalım nereden bulacak altın? Veya uranyum. Bunların hepsi çok büyük kara günler demek.
Çin Afrika'da şu anda aşırı etkili.
Çok.
Türkiye'de etkili olmaya çalışıyor.
Rusya etkili, Türkiye de etkili.
Evet.
Türkiye'yi de çok seviyorlar. Türkiye'de devam etti.
Nijer'deki darbenin arkasından bir Fransa'ya karşı bir e, sıkıntı var.
Evet. Burkina Faso'da oldu geçenlerde. Bu devam edecek. Bu fil dişi sahili falan böyle devam edecek. Senegal. İnşallah bakalım uyanış başladı.
Orada Türk devleti tabii çok e, yıllardan beri Türk Hava Yolları işte elli dokuz noktaya uçuyor bildiğim kadarıyla Afrika'da.
Tabii.
Afrika kıtasında.
E, neredeyse bütün devletleri uçmaya çalışıyor. Boş gitse dolu gelse bile.
Evet.
Fark etmez.
TİKA'nın TİKA'nın çok büyük yatırım var.
Uçuyor. TİKA orada zaten.
Hakan Fidan'ın, Sayın Hakan Fidan şu anki Dışişleri Bakanımız, önceki MİT Başkanımız. Hakan Fidan'ın özellikle TİKA kökenli biliyorsun Hakan Fidan, TİKA'da da yetişti.
Evet.
Hakan Fidan MİT Başkanı olunca TİKA'ya müthiş derecede Afrika'ya Hakan Fidan'ın bu anlamda yönlendirmeleri oldu. Bazı şeyler var tabii, her şeyi konuşamıyoruz. Evet.
Var mı hocam başka görsel?
Geçelim.
Hemen bir sonraki gelsin.
Şimdi, şimdi kusura bakma biraz sinirleneceğim. Niye?
Sinirlen hocam.
Alçak Yunanistan, adi Yunanistan, bize insan haklarını dayatmaya, güya insan haklarını öğretmeye çalışan Yunanistan gidiyor burada. Efendim neymiş? Azerbaycan'ın o yaptığı çatışmada Azeriler soğukta masum küçük çocukları katletmiş. Şu yeni olayda.
Yunan gazetesi Pentapostagma'da yayınlanan haber.
Ya Allah kahretsin sizi be. Kardeşim siz o mültecideki şey mültecilerin botunu batıran, çocukların ölmesini değil mi?
Ya.
Çocukları öldüren Yunanistan.
Tabii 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 tabii.
Bunu söyleyen Yunanistan'a bak. Bunu söyleyen Yunanistan'a bak.
O botları batırmak için neler yaptılar? Görüntüledik yani.
Utanmadan, utanmadan Azerbaycan'a Azerbaycan'a psikolojik savaş uygulayarak iftira atıyor.
Görüntülü, görüntüleri var.
Güya bak ne diyor? Azerilerin diyor ne kutsalı var ne bir şey işte. Soğukta masum küçük çocukları vurdular. yirmi beş ölü onlarca yaralı. İşte bunlar böyle namert. Bak nasıl birleşiyor. Nasıl birleşiyor? Nasıl Ermenistan'ın yanında oluyor? Sen Türk olduğunu unutsan da onlar unutmaz. Unutmuyor da. Nitekim böyle. Ama şimdi bakın buna müthiş bir cevap. Çok sanki böyle düzeyli çatışıyor ya Ermenistan, Ermeniler. Gelsin şimdi fotoğraf. Gelsin.
Verin bakalım.
Bu ne ya? O iftira attığınız Azerbaycan ordusu bu köpekle ekmeğini paylaşıyor. O Ermeniler, Ermeni ordusu köpeğin boynuna uzaktan kumandalı bomba takarak Azerbaycan saflarına gönderiyor. Böyle ahlaksız. Savaşın da bu kadar ahlaksızlığını herhalde işte görüyoruz. Ermeniler yapıyor. Yunanistan gitsin bunu manşet yapsın. Ya buradan kusura bakmayın biraz yani gerginleşiyoruz ama yani kusur Türk, Türk milliyetçisi olarak bunları söylememiz lazım.
Evet. Yok Gergeneş hocam bu, bu konu çok normal.
Ya böyle bir alçaklık olur mu Türker Hocam? Şuraya bak ya. Ya canlı canlı. Bak Mehmetçik ne yapardı değil mi? Veya Azerbaycan ordusu. Bunu yemeğini bu köpekle paylaşır. Bak yemeğini bu köpekle paylaşır. Ermeniler canlıymış, şeymiş, bu da bir varlıkmış, hayatta önemsemiyor. Uzaktan kumandalı bombayı köpeğin burasına takıp Azerbaycan mevzilerine gönderiyor. Neyse ki fark ediliyor, önleniyor. Ama bu kadar da ahlaksızlık, savaşın da bir ahlakı var ya. Allah düşmanın da mertini versin, hakikaten öyle. İşte bunlar böyle mert, namert insanlar. Evet, geçelim.
Evet. Sonraki gelsin.
Evet, şimdi tabii başka bir konuya geçeceğiz ama başka bir, bu Girit, şey Girit diyorum pardon özür dilerim, Midilli.
Burası neresi hocam?
Bakın İzmir kıyıları Midilli.
Aha, evet.
İstersen devam edeyim.
Yo, devam edelim.
Şimdi Midilli'de çok enteresan bir tatbikat yapıldı, askeri tatbikat.
Bir iki dakika toparlayalım hocam.
Ama enteresan olan şu, Türkiye müthiş derecede bu sefer ses çıkarttı. İzmir istasyonundan da Ege Ordu Komut, Komutanlığı harekete geçti, alarm seviyesine geçti. Niye diyeceksin? Midilli'de burnumuzun dibinde biliyorsun iki mil uzaklıktaki bir adada Yunanistan hem gayri askeri statü olmasına rağmen Lozan'a göre hem de diğer hususlar yapılan anlaşmalara göre çiğneyerek burada bir tatbikat yaptı. Daha önce bunları yapmadı mı yaptı. O zaman bu niye dikkat çekti? Çünkü Cumhurbaşkanı Başbakanken Yunanistan Başbakanı Kostas Karamanlis'le bir anlaşma imzalamıştı. Neydi bu? Ege'de e, turizm sezonunda kesinlikle askeri bir faaliyet yapılmayacak. Ne zaman? on beş Haziran'dan on beş Eylül'e kadar. Ama Yunanistan on bir on iki Eylül tarihlerinde bu anlaşmayı da, bu anlaşma yeni sayılır. Hani Lozan çok eski ya, bu yeni yani. Bu anlaşmayı hiçe sayarak turizm sezonunun, yani askeri faaliyet yapılamaz denilen o tarihler arasında tatbikat yaptı. Türkiye'de uyardı. Kesinlikle bunu uyarıyoruz. Yunanistan suç işliyor. İzmir istasyonundan açıklama yapıldı. Ege Ordu Komutanlığı alarm seviyesine geçti. Bu yapılan tatbikat Navtex'ini kabul etmedi vesaire ve net bir tavır sergiledik. Bu çok önemli. Mavi Vatan için Yunanistan'ın anladığı dilden konuşmak için bu tavırlar önemli. Çünkü Yunanistan anladığı dilden konuşacaksın. Ona sen diplomasi, masa falan dersen bu adamlar masadan falan anlamıyor. Geçmişte de anlamıyor. Ya Venizelos diyor bunu ya. Yunanistan'ın işte o eski başbakanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le çağdaş olan başbakanı çıktı açıklama yapmıştı ya.
Evet.
İngilizler bizi kullandı. Şimdi de Amerikalılar kullanıyor kardeş. Ne kullanışlı milletsiniz ya. Kullandırtmayın kendinizi. Yunan halkına da sesleniyorum. Güya böyle bir algı çıkıyor. Ya sen böyle savaş, ben savaş çığırtkanı değilim. Siz bana bakacağınıza gidin Yunan halkına söyleyin. Diyor ya Yunan halkı savaş istemiyor. Niye Mitsotakis seçti o zaman? Mitsotakis savaş istiyor. Savaş niye Çipras seçmedi? Çipras savaş istemiyordu.
Çipras bayağı da düşük oy aldı beklenenden.
İstemiyor. Evet. Sadece Rodop bölgesini aldı. Bizim Türkler verdi.
Evet.
Oradaki Müslümanlar. E niye? Mitsotakis'i sormak lazım. Yunan halkı savaş istemiyor. Ya işte Yunan halkı aslında işte böyle diyenlere tek cevabım var. O zaman Yunan halkı niye Mitsotakis seçti? Hadi gelin sabaha kadar tartışalım. Mitsotakis de resmen savaş kabinesi kurdu. Kimse kusura bakmasın. Bunu söyleyelim. Geçelim.
Devam.
Son e, şeyimiz olması lazım resmimiz.
Hı hı.
Ben bunu niye aldım? En başta çektiğimiz videolarda söylemiştim. Hani sürekli Türkiye'ye bir F on altı şartı konuluyor ya.
Evet.
F on altı işte yok İsveç'i onaylarsanız veririz. Yok şöyle yaparsanız veririz. Yok böyle. Ne F on altıymış kardeşim? Dört tane heyet gönderdik Amerika'ya ya.
Neyse Kaan, Kaan'ı inşallah seri üretime geçirdiğimizde hepsini bitireceğiz.
Milli Muharip uçağımız inşallah şey. Ya alternatifsiz değiliz ki. E Sayın Bahçeli de dedi.
Su uçakları var Rusya'nın.
Sayın Bahçeli demedi mi ya Türkiye alternatifsiz diye açıklaması vardı.
Evet.
Niye bunu söylüyor Bahçeli? Türkiye alternatiflere yönelecek. Bak S dört yüzlerde nasıl alamazsın alamazsın dediler. Aldık mı? Patriotlara karşı aldık.
Aldık, şu an kendimiz yaptık.
Güzel, siper var.
Siper.
Şimdi biz Milli Muharip uçağının seri üretimi biraz daha uzayacağı için biz acilen bu boşluğu dolduracak uçaklar almamız lazım hava savunma anlamında.
Evet.
O yüzden Su otuz beşler yakında görüşmeler başlayabilir. Bak bunu da buradan söyleyeyim.
Hmm.
Ha bize verilmeyen F on altılar çatır çatır Yunanistan'a veriliyor. bir bir, iki iki, üç üç hem de Viper modernisi. Yunanistan'da düşman çatlatırcasına manşet atıyor. Hava Kuvvetleri'nin on üçüncü engereği Suda, Suda biliyorsun Girit'te deniz üssü, Amerikan üssü ulaştı.
Evet, liman. Evet.
Suda'ya ulaştı. F on altı Viper'lar göreve hazır.
Tehdit gibi bir açıklama aynı zamanda. Yani bak sevgili dostlar, sevgili vatandaşlara söyleyelim. O bize verilmeyen F on altılar çatır çatır Yunanistan'a veriliyor. O yüzden Türkiye'de yakın zamanda bence çok kararlı ve net adımlar atacak. Özellikle dost düşman kavramı üzerinden, tabii ülkeler arasında dost düşman olmaz ama en azından saf belli etme açısından Atlantik bloğundan ve Batı bloğundan, ki Cumhurbaşkanı Batı bloğu ile ilgili açıklama yaptı. Yakında belki ileride Atlantik'le alakalı da gelir. Yavaş yavaş buralardan bir kopuş başlayacak. Avrasya'daki tarihi mevzilenmesini Türkiye güçlendirecek deyip burada noktalandıralım.
F otuz beşte de galiba Türkiye'nin e, ahı tuttuğu. Biliyorsun geçen gün e, F otuz beş kayboldu.
Uçamıyor. Evet. Ya havada kayboluyor ya düşüyor.
Pilotu pilotu e, kendini fırlattı bu uçak düşecek diye.
Evet.
E, F otuz beşte bir gelişmiş şeyleri var.
Tabii.
iki saat boyunca havada geziyor. E, dediler ki ya F otuz beş nerede? Koskocaman Amerika'da F otuz beş kayboldu.
Evet.
E, düşerse bir yere diye korktular. Sonra neyse ki boş bir alana e, herhalde düştü. Ama e, bayağı bir panik yaşadılar.
Ama güzel dedin, ahı var.
A, evet ahımız var.
Sen paramızı al, paramızın üstüne yat.
seksen milyon dolarlık bir uçak düşmüş, parçalanmış oldu.
Ya. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Koray Kamacı.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ ol. Eyvallah.
Faydalı olabildiysek ne mutlu. Bizim bu heyecanlı anlatımımız, hezeyanlarımız, kardeşim bizim kanımız deli kaynıyor. Kimse kusura bakmasın. Bu be, bak bu Yunanistan biliyorsun kaç kere manşet yaptı beni.
Eyvallah. Evet.
Pentepostak. Eyvallah, onlar bizim madalyamız.
Sen bu gazeteyle hocam şeysin ya.
Yapsınlar. Eh, bu gazete sürekli yapıyor.
Davalıksın.
Sürekli davalıyız yani. Önemli değil. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Bizim mücadelemiz çetin, derdimiz vatan. Bu kadar.
Eyvallah hocam. Çok teşekkürler. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok like ederseniz algoritmalar gereği video o kadar çok öne çıkacaktır. Destekleriniz bu yüzden çok çok önemli. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.